Yerli hamsi on beş lira, yerli hamsi. Hamsi balık on beş lira. Yerli Karadeniz abi. Öz Karadeniz on beş lira.
Bu sene ilk kez alıyoruz. E, hamsiyi Doğu Karadeniz'de olarak çok seviyoruz. E, İnşallah bu sene bol, bereketli geçer. Tek temennimiz bu. Fiyatlar da inşallah uygun olursa bol bol hamsi yiyeceğiz inşallah. Şu anda ilk çıkması hasebiyle uygun olarak görüyorum. Evet, maalesef üç dört gün önce çok fahiş fiyattı. Onun için e, almamıştım. E, şu anda on beş lirayı görünce e, alıyorum inşallah.
Abi Karadeniz'in hamsisi.
İlk kez mi?
X yani. Bizim buranın hamsisi abi. İki yüz şükürler olsun, inşallah bu sene de bol çıkmasına rağmen ha, biraz abes bir fiyat ama normaldir yani. Allah'a şükürler olsun. Başladı.
Erken mi geldi abi?
Erken geldi, erken geldi abi. Ve inşallah da dediğimiz gibi bu sene bol olacak. Vatandaşımız da bol bol ucuz fiyata hamsi yiyecek abi. Geçen sene biraz daha akıttı yani. Yoktu ya. Yok denecek kadar azdı geçen sene. Güzel başladı Allah'ın izniyle dediğimiz gibi. Eğer mübarek bol olursa hem vatandaşımız için hem satan esnaf için her şey çok güzel olacak inşallah. Gayet güzel. Şu anda normal yani. Hani biraz daha bollaştım, yedi buçuk lira, on lira. Tuzlama zamanı geldiği zaman kasa işi beş lira. İnşallah o fiyatlara düşer. Bizim temennimiz o zaten. Hani on beşi de yedi buçuktan ondan başlasak daha güzel olacak. Hem sirkülasyonumuz hem alışverişimiz hem vatandaşın cebi. Önemli olan onu vatandaşın cebi zaten ama tahmin ediyorum ki eğer bu güzellikte bu bollukta giderse kafamızdaki fiyatlar Allah'ın izniyle yedi buçuk liraya on liraya düşecek diye düşünüyorum yani. Değil mi? Karadeniz'in hamsisi. Yenisinden çıkıyor abi. Çok güzel balık abi. Allah için güzel balık ya. İnşallah abi. Eyvallah. Ya koyayım dolaba da bir daha üç günlük balığı çıkarayım. on beş liraya! Hamsi kilo on beş liraya! Hani balık yaptı be! Yeni abi! Hoş geldin abi.